Zeki ama kurnaz bir kız, geçimini diğer öğrencilere sınavda kopya vererek sağlıyordu. Planının ilk adımı olarak kalemi boğazına değdirip kendini kusturmaya başladı. Bu sayede tuvalete gitmek için izin alabilecekti. Koşar adım lavaboya yönelirken niyetini sezmiş olan bir öğretmen peşine düştü. Kalbi hızlı atmaya başladı. Endişesi artıyordu. Tam o sırada bir güvenlik görevlisi de yolunu kesti. Hızla tuvalete dalıp kapıyı kilitledi. Daha önce sakladığı telefonunu çıkardı ve arkadaşlarına cevapları göndermeye başladı. Dışarıda güvenlik görevlisi yedek anahtar için haber verirken kız kalan soruların cevaplarını hatırlamaya çalışıyordu. Arkadaşları ise endişe içindeydi. Çünkü onlar da çok sayıda öğrenciden yüklü miktarda para almışlardı. Derin bir nefes alan kız eksik cevapları hatırlayıp hızla gönderdi. Tam o anda güvenlik kapıyı açtı. Ama kız oyunculukta da ustaydı. Kıyafetlerini çıkarıp güvenliği geri adım atmaya zorladı. Sonunda dışarı çıktığında telefonu ustaca ortadan kaldırmıştı. Sen olsan bu kadar riskli bir plana kalkışır mıydın? Tam rahat bir nefes alacakken koridorun sonunda aynı öğretmen tekrar karşısına çıktı. Göz göze geldiler. Öğretmenin bakışları sanki her şeyi biliyormuş gibi ağır ağır yaklaşıyordu.